Biz altından başka artık bir yatırım aracı konuşamaz olduk. Altına hücum mu var?
Al sat değil de al yat dönemi. Son kırk altı yıldır en büyük yükselişini yaptı. dokuz aydır üst üste rekor kırıyor.
Eğer nakite de ihtiyacınız yoksa altını elinizde tutun diyor.
Biliyorsunuz mavi ekran krizi oldu. Bu mavi ekran krizinde borsalar kapandı.
Hı hı.
Uçaklar uçamadı.
Evet, evet.
Yani bir günde bir dakikada banka hesaplarınız sıfırlanabilir.
Evet. Tam da bugünlerde alınır mı, beklenir mi, satılır mı?
Şu anda nakit parası olan için
Fiziki altın tutmanın bir sakıncası mı var şu an?
kapalı çarşı fiyatı her zaman yüksektir. Hele bu dönemde makas daha yüksek. Hisse senedi tarafında da gerçekten çok iskontolu şu anda borsa.
Hı.
Eğer yeni başlangıç yapacaksak kripto varlıklar dünyadaki doların yakılma operasyonudur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırsız bir para basma gücü var.
Hı.
Masanın bu kadar kazandığı bir varlığa yatırımın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Altın yükseldikçe endeks ona yetişmesi gerekiyor. Gümüş de, platin de, paladyum da bundan etkileniyor. Neden gümüş altından fazla arttı?
Bir gün dünyada bitecek mi altın? Efendim merhabalar. Ekonomiyi konuşacağız. Ekonomiyi konuşacağız. Evet de aslında tek bir gündem maddemiz var. Altın. Altın artık konuşmayan yok. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle bir kere daha. Muhammet Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ferda Hanım. Yayınlar dilerim inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Biz altından başka artık bir yatırım aracı konuşamaz olduk. Altına hücum mu var?
Altına hücum var ve herkes artık altını konuşuyor. Olmayan da altını alalım, ne zaman alalım, ne zaman satalım hep bunu konuşuyor. Ben hep şunu söylüyorum. İşte bir trene binecekseniz, trenin on tane vagonu olsa ilk vagonda da aynı yere varacaksınız, son vagonda da.
Evet.
Fırsat kaçmadı. Ekonomide her zaman fırsatlar olur ama zarar etmemek lazım.
Peki şu an altına hücum ederek zarar mı ediyoruz? Bir şeyleri kaçırıyor muyuz? Doğruyu mu yapıyoruz?
Tabii burada sene başında önemli yatırım kuruluşlarının tahminleri var Ferda Hanım.
Hı hı.
Ben kendi tahminimi öncelikle söyleyeyim.
Hı hı.
Ben de altın onsu iki bin dolar civarındayken bu sene sonu dört bin yedi yüz elli T L olur öngörüsü bulunmuştum. Ama Trump'ın gelmesi, tarife savaşlarını başlatması, hatta herkese savaşa açık olması ekonomik olarak bunları büyüttü altın yükselişini.
Hı hı.
Ve bununla beraber de Fed'in sene sonuna doğru da faiz indirecek olması gerçekten çok büyük tetikleyici oldu. Mesela U B S iki bin yirmi beş yıl sonunda üç bin iki yüz dolara işaret etmişti. Şu anda dört bin yüz yetmiş lira. dört bin yüz yetmiş dolar pardon. Gramda da beş bin yedi yüz T L civarında.
Evet, evet.
Yine Goldman Sachs'ın üç bin dolar civarında. Yani aslında herkesin tahmini yüzde elliden fazla şaştı. Bu böyle gider mi? Bunu hepimiz merakla bekliyoruz.
Geleceğim birazdan. Önce şunu söyleyelim. Doğru mu not almışım? kırk altı yılın en yüksek değer kazancı altındaymış. Doğru mu?
Kesinlikle son kırk altı yıl, yıldır en büyük yükselişini yaptı. kırk altı yıl önce ne oldu? Altın para sistemi vardı. Bretton Woods, dolar hakimiyeti yoktu.
Hı hı.
Altın endeksli para kullanılıyordu ve o zaman bu kadar yükselmişti. Ve şu an dokuz aydır üst üste rekor kırıyor. Ama altınla beraber de aynı kırmızı et beyaz et gibi düşünün. Altınla beraber gümüş de yükseliyor. Gümüş de son on bir yılın en fazla kazandıranı, hatta bu sene altından daha fazla kazandırdı.
Hmm, doğru.
Ama altın gerçekten sürprizlere açık.
Altın günlerini yaşıyor.
Altın gerçekten altın günlerini yaşıyor ama artık düğünlerde takı olarak gram altın, çeyrek altın, yani şu an çeyrek altın dokuz bin T L.
Yani gram altın altı bin T L civarında. Yani takmak gerçekten maliyetli oldu.
Takamıyor kimse zaten. Kimse de o yüzden düğünlere de katılmak istemiyor artık diye düşünüyorum. Peki e, neden böyle oldu? Önce ona bir bakalım Muhammed Bey. Böyle olmasının altında yatan sebepler vardır.
Öncelikle ortada karışıklık, işte maalesef Filistin'deki soykırım, yine Rus-Ukrayna savaşı tetikleyici hamleler oldu.
Hı. Tamam.
Ama bununla beraber Fed'in faiz indirim döngüsüne girecek olması altını zaten ana olarak etkileyen unsur. Ve bununla beraber Trump faktörünü koyuyoruz ki bütün dengeleri alt üst etti. İşte Avrupa'ya dedi ki sen bizi soyuyorsun, şu kadar para.
Hı.
İklim anlaşmasından çıkacağım. B M'de daha fazla para vereceksiniz. Bütün ülkeler aslında parasal olarak bir yonttu ve kendisini düzlüğe çıkartmak istiyor. Ve devasa hale gelen otuz yedi trilyon dolar, dolarlık Amerikan borcunu ödemek için de doları zayıflatmak istiyor. Ama bunun yanında da bir emtiayı da ön plana çıkarması gerekiyor. İşte Grönland dedi ki ben el koyacağım, kırk birinci kırk ikinci vilayetim olacak dedi.
Hı hı hı.
E, Grönland'da ne var? Kritik mineraller var. Kritik mineraller içerisinde altın da var. Daha sonra dedi ki altını olan kuralı koyar. Bütün devletlere açık çağrı yaptı. Altına olan kuralı koyar ne demek? Eğer bir Allah göstermesin bir savaş ortamı olursa paralar zaten işlevini görmeyecek. Dolar merkez bankalardan yok olacak ve ne olacak? Altını olan kuralı koyacak. Hayatta kalacak. Aslında Trump'ın politikası altına namzet başka bir şey daha çıkartmak. İşte kripto varlıklar, gümüşler diyebiliriz ama altının tahtını sallayabilecek herhangi bir enstrüman yok.
Yakın vadede, uzak vadede şu an yok mu?
Yani yakın vadede şöyle söyleyelim Ferda Hanım. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte.
Evet.
Çünkü bizi izleyen gerçekten milyonlar var. Bu kişiler, yani özellikle Türkiye halkı yastık altı altını ve birikimi seven bir millet.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani beş yüz milyar dolara yakın bir yastık altı rezervimiz olduğu konuşuluyor ki şöyle düşünün. Yani Türkiye'nin yıllık ihracat rakamı iki yüz yetmiş milyar dolar. Yani ikiye katlayan bir tutarı biz yastık altı olarak evlerimizde tutuyoruz. Hep işte annelerimiz, babaannelerimiz, anneannelerimiz demez mi?
Tabii.
Oğlum kızım bir altın al, kötü gün dostu.
Tabii.
Bir başın sıkışınca bozarsın şeklinde altın almayı, yani altınımız olduğu zaman kendimizi güvenli hissediyoruz.
Şu an tam da bugünlerde alınır mı, beklenir mi, satılır mı?
Burada kademeli bir şekilde almak veya satmak lazım.
Hı hı.
Yani siz gerçekten çok ciddi bir kar elde ettiyseniz ve o parayı kısa vadede işte iki ay içerisinde, üç ay içerisinde kullanacaksanız bence satmanın zamanı. Zaten kar etmişiz. Ama birden altın düzeltme görüp aşağı inebilir ve çok ciddi zararlar da edebilir.
Hı.
O zaman vatandaş çıkınca gerçekten çok seviniyor ama düşünce daha fazla üzülüyor. O duygusunu gerçekten tamamen kaybediyor. O yüzden eğer kısa vadeli bir ihtiyaç varsa, ev alacaksak, araba alacaksak, çocuğumuzu okutacaksak, çocuğumuza evlilik yapacaksak, düğün yapacaksak altını bozdursunlar. Çünkü gerçekten bu aslında belki risk bunu söylemek ama düşerse üzülürler. Sadece biz söylemiyoruz.
Ne olursa düşer.
Bütün dünyadaki yatırım kuruluşu, özellikle Goldman Sachs mutlaka düzeltme geleceğini söyledi. Temkinli olunması gerektiğini söyledi.
Yani burada şimdi bu noktaya geldi. Belki gramını üç bin T L'den aldık. üç bin beş yüz T L'den aldık. Şu anda gramı oldu beş bin yüz yetmiş lira. Belki biraz daha beklenebilir ama bu beklemenin sonu yok. altı bin lira da gelebilir. Ama şimdi zaten yüzde seksen gramda bu sene yüzde yüz kazandırdı. Ee, T L'de. Dolar bazında yüzde seksen kazandırdı. Ya bu kazanç da bir yerde tamah etmemiz lazım. Tamam dememiz lazım. Çünkü kaybedersek hepsi gidebilir. Ne olur peki? Ne olur güzel?
Ne olur da bir düzeltme gelir?
Şimdi Filistin'deki soykırım inşallah dün itibariyle son bulduğunu söyleyebiliriz. Ya tabii anlaşma imzalandı.
Tebrik ederim sizi. Buna hala soykırım diyebilenlerden olduğunuz için bu vesileyle söylemek isterim. Ortada bir savaş yoktu ki barış olsun.
Kesin.
Ortada savaş yoktu. Soykırımı başlatan bir taraf vardı. Belki silahlar sustu diyebiliriz ama barış denilince o kadar kaybettiğimiz insanlar için benim çok canım yanıyor Muhammed Bey.
Hiçbir şey için değmezdi.
O yüzden onun adı hala soykırım.
Evet, kesinlikle savaş iki eşit tarafta olur. Yani burada iki eşit taraf kesinlikle yok. Bir yanda siviller, anneler, çocuklar, diğer yana terörist bir devlet.
Aynen.
Şimdi buradaki Orta Doğu'yu karıştıran da unsurlar vardı. İsrail.
Hı hı.
Lübnan'ı bombalıyor, Yemen'i bombalıyor, dönüyor İran'ı bombalıyor, Katar'ı, Amerikan üssü olduğu bir yeri bombaladı ki Orta Doğu'da karışıklık çıkarmak için. Bunlar tamamen petrol fiyatlarını ve güvenli liman olan altını artıran unsurlar. E bir yandan bakıyoruz Rus-Ukrayna savaşı. Şimdi o da evet bir önlem alındı, bitecek deniyor ama dördüncü yılına giren bir savaştan bahsediyoruz orada. Oraya savaş diyoruz çünkü Ukrayna'da gerçekten e, ekipman desteğini alarak Rusya'yla savaşıyor ve on binlerce asker, on binlerce sivil öldü.
Aynen. İki taraf savaşıyor, kapışıyor.
Yani bunlar eğer biterse, bu noktaya gelirse dünyadaki bir savaş riski kalmıyor. Ve bununla beraber ekonomik bir risk var önümüzde. bir Kasım itibariyle Rus, pardon Çin'le A B D tarafı bir araya gelecek ve Trump biliyorsunuz en son yüzde yüz yaptırım uygulayacağım dedi Çin'e. Eğer bu anlaşma yapılırsa Çin'le, ki Çin çok ciddi bir Amerikan tahvillerini tutuyor, çok ciddi bir altın rezervi var. Dünyanın lokomotifi, yani şu an Çin devletinin üretim noktasında hızlılık ve termin konusunda geçebilen bir ülke yok. Hakimiyetini kurdu. Eğer tarife konusu anlaşılırsa işte ekonomik olarak ve finansal piyasada çok ciddi bir rahatlama gelir. İşte bu rahatlama ne olacak? Altından çekilecek, dünya borsalarına akacak. O yüzden altının düzeltme beklenmesi bir, dünyadaki bu savaşların bitecek olması, orta vadede en azından diyelim, ve ekonomik o tarife etkisinin de bir Kasım ya da en kötü ihtimal sene sonu itibariyle bitecek olması zaten altını düşürebilecek bir faktör.
Şöyle o zaman düşünelim mi? Ayşe teyzenin Mehmet amcanın kafasıyla düşünmek istiyorum.
Çok teknik geldik. <laughs>
Çünkü herkes küçük küçük de olsa, kenara gram da olsa alabildiği kadarını aldığı bu rüzgardan faydalanmak için. Hiç alamayanlar da var. Onların başımızın üstünde yeri var biliyoruz. Ee, zaten diyorlar ki hani zor geçiniyoruz biz köşeye gram bile atamıyoruz. Atabilenler için soruyorum. En fazla en fazla bu yükseliş trendi yıl sonuna kadar mı gider?
Ferda Hanım, altın hep yükselir. Altın düşer, düzeltme görür ama tekrar artışına devam eder.
Evet. Tamam.
Altının yönü sürekli yukarıda.
Yukarı.
O yüzden burada altın alan kesinlikle kaybetmez.
Tamam.
Ama alsat yapan varsa, borçlanarak, kredi çekerek, K M H hesabından, eksi hesabından para çekerek altın yükseliyor diye alan vatandaşlarımız var. Belki borcu var, altın borcu, daha da fazla yükselmesin diye krediye bakıyor, kredi çekiyor ve altın alıyor. İşte bizim aslında çağrımız oraya yönelik. Ama ben küçük küçük birikim yapacağım diyen için kesinlikle her zaman altın alım zamanı, altın kaybetmez.
Bekletin.
Yani şu anda sene sonu onsun beş bin dolar civarına gelmesi, gelecek senede en düşük beş bin beş yüz dolarlarda ons başına kapatacağını öngörebiliriz. Bu da gramda sekiz bin T L'ler demek. Şu anda gram beş bin beş yüz lira civarında. Yani gelecek sene öngörümüz de bizim yukarı yönlü. Ama böyle ciddi bir düzeltme olduğunda eğer panikle şimdi altını aldık beş bin T L'den. Ama burada yükseldi beş bin beş yüz lira kadar, beş bin altı yüz lira kadar. Bu nokta satabilirsin karlı bir şekilde, yüzde on kar edip satabilirsin. Ama bu beş bin liradan aşağı gelmeye başladığında panik olup zararına satılabilir.
Hmm.
O yüzden bizim uyarımız bu yönde yatırım yapanlara
Yatırım yapıyorsanız düştüğü zaman borsada olduğu gibi paniğe kapılıp sakın satmayın diyor. Ama ihtiyacınız varsa mesela altın bozdurulup şu an ev alınır mı?
alınır.
Ha tamam.
Altın, ev almak için altın bozdurulur.
Araba almak için.
Araba almak için altın bozdurulur. Yani gerçekten ihtiyaç varsa altın bozdurulur.
İhtiyacı varsa.
Ama kısa dönemli yatırım yapıyorsanız burada biraz e, al sat değil de al yat dönemi. <laughs> Yani burada al yat dönemi alıp yatabiliriz.
Hmm. Al sat değil al yap dönemi güzel.
Altın yönü yukarı. Çünkü küresel riskler devam ediyor ve bütün devlet merkez bankaları altın biriktiriyor. Ve altın yönü yukarı. Birincisi zaten az sayıda bir maden. Yani kilogram bazına az ve dünyada üretimi de az. Yani yıllık Merkez Bankası'nın ihtiyacı geçen sene seksen bin ton altın aldı merkez bankaları. Yani hem Merkez Bankası'nın ihtiyacını giderecek altın rezervi hem de hane halklarının, ki sadece Türkiye yok. Özellikle Hindistan Eylül-Ekim aylarında çok ciddi bir şekilde altın alımı yapar. Orada çünkü kilolarca düğünlerde altın takılıyor.
Hı hı.
O yüzden altın piyasasını biraz daha yönlendiren bir unsurdur. E sene sonu F E D şimdi bu ay bir faiz indirimi yapacak. Aralıkta da faiz indirmesi neredeyse yüzde yüz gözüyle bakılıyor. Fed'in her faiz indirimi altın destekleyecek. O yüzden al sat dönemi değil, al yat dönemi değil.
Al yat. <laughs> Kapalı çarşıda bir altın krizi mi yaşanıyor?
Şimdi işçilik var Ferda Hanım. Şimdi gram altın has olarak geliyor.
Evet.
yirmi dört ayar altın.
Evet.
Burada bir işlem görebilmesi için altının, yani muka-, mukavemetin artılması için bazen gümüş, bazı, bazen başka madenlerle ayarı düşürülüyor. yirmi iki ayar altına geliyor. Ve bizim aldığımız aslında o külçe altın ve gram altınlar yirmi dört ayar has altın değil. İşçilik giriyor devreye. Ve burada altına hücum olduğu için hane halkı gidiyor altın alıyor. Devlet altın topluyor. Bankalar altın topluyor. E, kapalı çarşı esnafın elinde altın olmazsa, Ve gün içerisinde evet ve gün içerisinde üç yüz ila beş yüz T L arasında bir oynaklık olursa esnaf da sattığı altını yerine koyamıyor.
Neyi işleyecek?
Çünkü sabah beş bin liradan satıyor altını. Belki altını kalmıyor, tekrar altın alacak. Ama altın bir günde bir artıyor beş bin üç yüz liraya. beş bin üç yüz liradan almak zorunda kalıyor ve sattığın yerine malını geri koyamıyor. O yüzden bir kapalı çarşıda altın e, arzında sıkıntı oldu.
Krizi var.
E, bu da yani çok büyük artışa gebe olmaz ama burada biraz ticari olarak o kuyumcular satmak istemedi altını. Çünkü yerine koyamıyorlardı.
Hı hı.
Burada o yüzden vatandaşın fiziki altına yönelmesinde bazı sakıncalarına değinmek isterim Ferda Hanım.
Tamam, şunu söyleyeyim. Kapalı Çarşı'dan bir e, açıklama. Bunu söyleyeyim, ondan sonra o sakıncaları alayım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından itibaren ilk kez böyle bir şey yaşıyoruz. Esnaf sattığını yerine koyamıyor. Dükkandan çıkan alıcı daha kapıda kazanmaya başlıyor diyor. Bak, alan kazanıyor, daha kapıda kazanıyor çünkü sürekli yükseliyor. Ama esnaf yerine koyamıyor.
Yani şimdi zaten esnafın çok düşük kâr marjlar burada.
Hı hı.
Ama size söylemiş olduğunuz gibi daha kapıdan çıkmadan müşteri altın alan aynı anda bozdurabilir. Şimdi kuyumcu da ticaret yapıyor. <laughs>
Fiziki altın tutmanın bir sakıncası mı var şu an?
Şöyle Ferda Hanım, fiziki altını saklaması zaten zor.
Evet.
Yani bir kilogram altın şu anda altı bin T L civarında. Yani burada kapalı çarşı tabii bizim resmi rakamlara göre kapalı çarşı fiyatı her zaman yüksektir. Hele bu dönemde makas daha yüksek. Alım satımda gittiğinizde alım satım farkından dolayı, makas farkından dolayı bir zararı zaten var. Ama bunun yerine mesela bireysel emeklilik sistemi.
Hı hı.
Yani eğer al sat yapmayacaksa, al yat yapacaksa bireysel emeklilik sistemine şöyle örnek verelim. on bin T L bir para aktardınız. Burada altı ila on kere yıl içerisinde o bireysel emeklilik sistemine yatırdığınız parayı fonlara aktarabiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki benim yüzde elli ağırlığım hisse senedi olsun. yüzde otuzu altın endeksi olsun. yüzde yirmisi para piyasası fonları olsun diyorsunuz mesela. Burada altın en yüksek kazandırdığı için eğer sene başından beri dokuz aydır bireysel emekliliğe aylık on bin T L yatırıyorsanız dokuz ayda yüzde elli bir kazandırdı.
Hı hı.
on beş bin yüze geldi. on bin T L'niz altına tamamen endeksleseniz. Bir de yüzde otuz devlet katkısı var. Bir de üç bin T L'de o geliyor. Yani sizin on bin T L'niz sene sonunda, yani dokuz aylık sene sonunda, dönem sonunda on sekiz bin yüz lira oluyor. Yani yüzde seksen bir kazanç. Ve garanti. Al sat makası yok. Ve devletimiz şu anda bireysel emeklilik sisteminde özendirmeye başladı.
Yani ne yapalım bireysel emekliliklerdeki paraları diye ben size <laughs> sorayım yani.
Bireysel emeklilik sistemi halihazırda varsa altın ağırlığı verilmeli.
Evet. Altın fonu ağırlıklı mı gidelim orada?
Evet, altın ağırlığı verilmeli.
Tamam.
Altında yön yukarı. Hisse senedi tarafında da gerçekten çok iskontolu şu anda borsa.
Hı.
Eğer yeni başlangıç yapacaksak yüzde ellisini de hisse senedi ayırabiliriz.
Hı hı.
Ama burada fiziki altının taşıma riski, çalınma riski, bozdururken makas farkı riski olduğundan dolayı işte bireysel emeklilik sistemi gibi, altın fonu gibi, bankalardaki altın gram hesapları gibi ya da altın S bir hisse senedi var. Bu sertifika görülüyor ve borsada işlem görüyor. Bu gibi enstrümanlara vatandaşlar daha böyle başvurursa bu fiziki altın çalınma riskinden de kurtulabilirler.
Tabii onun öyle bir riski var ama Türk insanı da malum fiziki sever elinde tutmayı.
Yani kadınlarımız seviyor altın, vazgeçemeyiz.
Aa, ya kadınlar bir kere altının bir e, yüksek enerjisi olduğuna inanıyoruz yani.
Tabii
İlla bir yerde bir altınımız, bir şeyimiz olacak. Bir yüzük olabilir, küpe olabilir. Türk kadını seviyor.
altının frekansı da tabii etkiliyor.
Yüksek.
Siz de böyle bu konulara yöneldiğiniz için astroloji vesaire
<laughs> Kesinlikle. Bir gün dünyada bitecek mi altın? Biter mi yani? Sınırlı olduğu için.
sınırlı bir maden. Sınırlı bir maden Ferda Hanım. Burada altın illaki bugün bir gün bitecek dünyada ama bununla beraber dünyadaki aslında dolar hakimiyeti bitecek.
Hmm.
Ve dolar hakimiyeti biteceği için bu er ya da geç bizler görür müyüz bilmiyorum. Çünkü işte kripto varlıklar ve diğer metaverse gibi unsurlar altının yerine, pardon doların yerine konulmaya çalışıldı. Ve kripto varlıklar dünyadaki doların yakılma operasyonudur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırsız bir para basma gücü var. Bunu bütün dünyada savaşlar için kullandı, baskı için kullandı, dünya jandarma için kullandı. Ama dolar hakimiyeti son bulmak üzere. iki bin otuz yılında Amerika Çin'i geçemezse eğer burada tahtı sallanacak. İşte o yüzden devletler altın biriktiriyor. O yüzden devletler sınırlı olan bir madene yatırım yapıyor.
Devletler ne yapıyorsa biz de onu yapalım bireysel hayatlarımızda o zaman.
O yüzden altın
<laughs> Bir gün ihtiyacımız olacağını düşünüyorum ben. Allah göstermesin.
Allah
Her şeyin beterinden hepimizi, ülkemizi, dünyayı korusun, kollasın ama dünyanın gidişatına baktığımızda da sanki ihtiyaç duyacakmışız gibi geliyor.
Maalesef Ferda Hanım, biliyorsunuz mavi ekran krizi oldu. Bu mavi ekran krizinde borsalar kapandı.
Hı hı.
Uçaklar uçamadı.
Evet, evet.
Yani bir günde bir dakikada banka hesaplarınız sıfırlanabilir.
Evet.
Şimdi kripto varlıklara çok güveniyoruz ama kripto varlıkların soğuk zincirinin de bu kadar güvenli olmadığı zaten ortaya çıktı. Bazı hackerlar bu soğuk cüzdanları, soğuk zincirleri kırmaya başladı ve bir bakıyorsunuz kripto varlık hesabınız boş. İşte fiziki altın burada devreye giriyor ve elinizde altın varsa, gümüş varsa geçerli akçe.
Her zaman geçerli akçe. Gümüşü de şu an e, yatırım anlamında tavsiye ediyorsunuz anladığım kadarıyla mı?
Tabii altınla beraber gümüş yükseldi ve değerli madenlere ve kritik minerallere talep var dünyada. Özellikle gümüş şu anda araç bataryalarında kullanılıyor. İletken olarak kullanılıyor. Altında olduğu gibi. Mıknatıs yapımında vesaire kullanılıyor. Aynı platin ve paladyumda olduğu gibi. İşte altın yükseldikçe endeks de ona yetişmesi gerekiyor. Gümüş de platin de paladyum da bundan etkileniyor. Neden gümüş altından fazla arttı? Bizde olduğu gibi tüm dünyada altın alamayanlar gümüşe yöneldi.
Gümüşe yöneldi.
O yüzden gümüş biraz daha fazla arttı.
Hmm. Peki bunun dışında şu ara hani bu riskli, istiyorsanız girebilirsiniz diyeceğiniz ya da yo hep altına yöneldiniz bunu da yapabilirsiniz diyeceğiniz bir yatırım aracı var mı?
Şöyle Ferda Hanım, tabii kripto varlıklardan, Bitcoin'den çok kazanan olmuştur. Ama ben hiç yatırım yapmadım kripto varlığa.
Evet, ben de hiç.
Yani nedense
Hiç dibini görmedim, kuyuya bakmam yani.
kesinlikle. Yani biz biraz e, Kendimizi sağlam almayı seviyoruz.
Evet.
O kadar maceraya gerek yok.
Ama şu an kimse maceraya girecek durumda değil. Herkes sağlam hareket etmek istiyor. Bir şey söyleyin onlara, bazı tavsiyelerde bulunun.
Yani kripto varlık birden yüz yirmi altı bin dolara kadar geldi.
Hı.
yüz on bin dolara kadar geri çekildi. Bu kripto varlığı şuna benzetmeleri daha doğru olur. Metaverse vardı hatırlarsanız. Metaverse'te ne yaptık? Bize gittiler işte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü satın alın. Fenerbahçe Stadyumu'nu satın alın. Herkes olduğu evi satın alsın, ileride alamayacak gibi kandırmacalarla. Hatta bazı sanatçılarımız tablolarını buradan sattı. on bin dolar eden, yüz bin dolar eden o değerler şu anda yüz dolara alıcı bulunuyor. Bu ne? İşte az önce bahsettiğim gibi Amerikan dolarının tüm dünyada yakılma operasyonu. Şimdi altını aldınız bu seviyeden. dört bin ons değerinden aldınız. Birden üç bin dolara düştü. Satmak zorunda olanların dolarları yandı. O yüzden kripto varlıklara güven yok. Devletlerin ben kripto varlığı kullanacağını düşünmüyorum. Onun yerine dijital parayı kullanacaklar. O da kendi para sistemi zaten entegre olacak.
Hı hı hı.
Trump burada manipüle etmeyi çok sevdiği için kendi adına, eşi adına burada kripto varlık açtı. Ve özellikle son dönemde Trump'ın kendi oğlunun bile Bitcoin sattığı ve ondan dolayı düşe geçtiği söyleniyor. O yüzden bu kadar büyük oyuncunun olduğu ve tamamen onların hep bir tabir vardır ya, masa kazanır diye.
Hı hı. Hı.
Masanın bu kadar kazandığı bir varlığa yatırımın çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Ben şöyle bir özet geçeyim. Dolar kazandırmıyor şu an.
Evet.
Borsa intihar etmiş gibi gözüküyor desem çok mu iddialı olur?
Yani dolar enflasyon kadar kazandırmayacak bu sene.
Evet.
Gelecek sene de aynı şekilde. Borsa inanılmaz iskontolu, yani çok ucuz. Şu anda alan mutlaka kazanır. Sene sonu endeksin on beş binlere kadar geleceğini düşünüyorum ki şu anda on bin beş yüzlerde, on bir binlerde. Yani yüzde ellilik, yüzde kırklık hala fırsat veriyor. Borsa elbet yükselecek. Bir, faiz indirimine biz devam ediyoruz. İki, dünya ba- merkez bankaları faiz indiriyor.
Hı hı.
Oradan çıkan para bizim gibi gelişmekte olan ülkelere mutlaka giriş yapacak.
Gelecek. Konut arsa fiyatları yükseliyor ama satılamıyor desek doğru mu olur?
Şu anda nakit parası olan için ev alma zamanı, arsa alma zamanı.
O, süper.
Çünkü gittiğinizde nakit parayı kasaya, masaya koyduğunuzda yüzde yirmi beş, yüzde otuz, hatta yeri geldiğinde yüzde elli daha uygun alabilirsiniz. Neden? Şimdi bir borcu var müteahhitin. Bankadan kredi çekse yıllıkta yüzde elli dokuz maliyeti var. Yani bir milyon için bir milyon beş yüz doksan bin lira ödeyecek geri dönüşte. Ama şu anda o bir milyon için yani maliyeti belli olan bir ev var. yüzde yirmi de zarar etse bankadan kredi çekmekten daha iyi. O yüzden müteahhitler e, ev satmak istiyor. Nakit parası olanlar da bunu değerlendirmeli.
Şöyle ama görüyorum ben, o ev e, ilanlarının olduğu bazı sitelere baktığımda hala çok yüksek gözüküyor. E, semtlere göre tabii değişiyor bu rakamlar da. Acaba diyorum nakit parası olduğunu duyunca hani satıcı da evet ben bu rakamı bırakabilirim der mi?
Mutlaka.
Bana biraz sanki balon gibi hala rakamlar çok yukarıda.
Rakamlar balon, bir de fake, yani burada gerçek olmayan ilanlar var.
Hı hı. Evet, evet, evet maalesef.
Mutlaka yatırımcılar onu dikkat etmeli. Ama burada şimdi evin değeri de belli bir yerden geldi.
Enflasyona karşı değeri de ölçülmeli ve biz kira getirisiyle evin değeri dengesini bozduk. Yani New York'tan bile daha pahalı semtlerimiz, evlerimiz var. Yani bu bu kadar sürmez Ferda Hanım. O yüzden devletimiz burada biliyorsunuz kendi evini yapacak ve alt gelir grubuna bu evleri kiralayacak. Bununla beraber iki senelik, iki buçuk senelik, üç senelik zaman zarfını zaten evler geriye gelecek. Ama ev ihtiyaçsa, hiç eviniz yoksa maliyetine bakmadan hemen alsınlar. Özellikle nakit parası olanların da servet etkisi var. Yani bu dönemde faizden kazandılar parası olanlar. Altından kazandı, gümüşten kazandı, diğer yatırım araçlarından kazandı. Çok borcu olduğundan dolayı mal varlığını yüzde elliye bozduranlar oldu. Bunlar kazandı. O yüzden servet etkisiyle beraber de bazı mal fiyatları yüksek. Dikkat edersiniz, düşük gelir grubuna hitap eden işte bir buçuk milyon ile üç buçuk dört milyon T L civarındaki evler hala ucuz. Ama yüksek gelir grubuna hitap eden evler afaki değerlere çıktı. Akıl mantık işi değil.
De kesinlikle değil. Yani bir artı bir, iki artı bir gibi bazı semtlerdeki evlere <laughs> baktığımda ya diyorum ki şaka mı bu? Yani Lego evler bir de. Hani yaşanılır, yaşanılır alanlar da değil. Aldı başını gidiyor. Bir, e, tam nakitiniz varsa ev alma zamanı diyor Muhammet Bayram. İki, eğer nakite de ihtiyacınız yoksa altını elinizde tutun diyor. Ben böyle toparladım programı. Son cümleler sizin.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli bir yatırımdı. Vatandaşlar burada yatırım yaparken bütün yatırım araçlarında mutlaka sakin olmalı. Spekülatif ataklara, işte bu dedikodu olarak duydukları şeylere inanmamalılar ve bir değer, altın olsun, borsa olsun, gümüş olsun düşmeye başladığında sakin olsunlar. Altında, borsada, diğer yatırım araçları da mutlaka gördüğü yere geri gelir.
Geri gelir. Muhammet Bayram bizimleydi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için de hep olduğu gibi sizlere teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.